Gümüşhane şehir merkezine sadece on sekiz kilometre mesafede, iki bin iki yüz metre yükseklikte bulunan Dipsiz Göl, deniz seviyesinden uzak bu yükseklerde sizi adeta büyüleyecek. Gümüşhane'nin merkeze bağlı Dörtkonak köyü sınırlarında yer alan bu büyüleyici doğa harikası sizi eşsiz manzaralarıyla karşılıyor. Bahar mevsimiyle birlikte bu göl ve çevresindeki irili ufaklı on gölet, kalp şeklindeki ve nazar boncuğunu andıran görünümleriyle doğanın sunduğu birer sanat eseri haline geliyor. Her mevsim farklı bir yüzünü gösteren Dipsiz Göl, özellikle bahar aylarında çevresindeki çiçeklerle bambaşka bir kimliğe bürünüyor. Bu büyüleyici doğa parçası, Artabel Gölleri Tabiat Parkı'ndan sonra Gümüşhane'deki ikinci göller bölgesi olarak biliniyor. Aygır Göl, Kuru Göl ve irili ufaklı pek çok buzul gölüyle birlikte, Dipsiz Göl doğa severlerin, fotoğraf tutkunlarının ve kampçıların uğrak noktası haline gelmiş durumda. Gölün çevresi, doğa yürüyüşü, kampçılık, kuş gözlemi, jeoturizm ve bitki incelemesi gibi aktiviteler için ideal bir alan sunuyor. Burada geçirdiğiniz her an, doğanın sakinliğini ve huzurunu iliklerinize kadar hissedeceksiniz. Dipsiz Göl ve çevresi, doğa fotoğrafçılarının rüyalarını süsleyen bir yer. Sarı çiçeklerin süslediği bu bölge, her mevsim farklı renklere bürünerek fotoğrafçılara benzersiz kareler sunuyor. Dipsiz Göl'ün berrak sularında yansıyan dağ silüetleri, etrafını kelepçe gibi saran çiçeklerle birlikte adeta bir doğa tablosu oluşturuyor.
Bu tablonun bir parçası olmak, doğanın mucizelerine tanıklık etmek için sizleri bu eşsiz doğa harikasını keşfetmeye davet ediyoruz. Gümüşhane'nin gizli bahçesi, Dipsiz Göl ve çevresindeki irili ufaklı göller sizi doğanın kalbine bir yolculuğa çıkarıyor. Bu büyüleyici yerin tadını çıkarın, her anın keyfini sürün ve doğanın sunduğu bu eşsiz güzellikleri keşfedin. Dipsiz Göl'de buluşmak üzere.
Gümüşhane gölleriyle meşhur bir yer aslında. Artabel göllerinden sonra da Dipsiz Göller diyebiliriz. İrili ufaklı on tane göl olduğunu söyleyebilirim burada. E, hatta şöyle bir güzelliği de var buranın. Kalp şeklinde, sarı çiçeklere kalp şeklinde bir güzelliği var e, havadan görüntüsünü aldığımızda. Biz de e, doğacı olarak fotoğraflamayı buraya, e, fotoğrafçıların da birçok kişinin e, buraya gelmesini, e, kampçıların, yürüyüşçülerin uğrak noktalarından bir tanesi diyebilirim. Sebebi de e, gün batımını en iyi çekebilecekleri noktalardan bir tanesi diyebilirim yine aynı şekilde. Sarı çiçekleri, papatyalarıyla, göldeki ördekleriyle beraber güzel bir e, ambiyans yakaladı diyebiliriz buraya. Gümüşhane'den buraya e, yarım saat uzaklıkta bir yer aslında. Çok güzel de bir yer. Herkesin gelmesini de isterim buraya. Hatta da tavsiye diye, ediyorum da diyebilirim. E, gün batımı eşliğinde güzel fotoğraflar çıktı. Kızıllığın, güneşin kızıllığında güzel fotoğraflar çektik diyebilirim. Çok güzel e, kadrajlarımız olduğunu da söyleyebiliriz. Ters ışıkta e, dağların e, silüetlerini falan çok güzel çektiğimizi de söyleyebilirim.